Galatasaray tarih yazdı. Zaniolo attığı golle Kasımpaşa'yı bir sıfır yenen Galatasaray tarih yazdı. Okan Buruk yönetiminde üst üste aldığı galibiyetlerle yeni rekorlara imza atan Galatasaray, tarihinin en iyi dönemlerinden birini yaşıyor. Sezon başında teknik direktörlük görevine Okan Buruk'u getiren ve kadrosunu da Leo Dubois, Lucas Torreira, Fredrik Midtsjø, Dries Mertens, Milot Rashica, Sergio Oliveira, Juan Mata ve Mauro Icardi gibi önemli oyuncularla takviye eden Sarı Kırmızılı Kulüp, yaptığı tercihlerin karşılığını görmeye devam ediyor. Galatasaray, Süper Lig'in yirmi beşinci haftasında sahasında Kasımpaşa ile karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılılar, Nef Stadyumunda oynanan maçtan bir sıfırlık galibiyetle ayrıldı. Galatasaray'ın golü, elli yedinci dakikada yeni transfer Nicolo Zaniolo'dan geldi. İtalyan yıldız, Galatasaray'daki ilk resmi maçında fileleri sarstı. Zaniolo'nun golünün ardından, depremde hayatını kaybeden Muhammed Emin Özkan'ın ismi anons edildi. Galatasaray, bu galibiyetle ligde arka arkaya on dördüncü galibiyetini aldı ve Beşiktaş'ın bu alandaki on üç maçlık rekorunu geçerek rekorun tek sahibi oldu. Sarı Kırmızılılar ayrıca bu süreçte Türkiye Kupası'nda üç galibiyet aldı. Galatasaray, bu galibiyetin ardından puanını altmış yaptı. Haberleri takip etmek ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.